Doğa içinde öğrenme kabiliyetimiz artıyor. Çünkü uyarıcılar yok. Reklam yok.
Hepsi yumuşacık. Ama salep işte bak. Zaten renginden belli.
Ağaç var, böcek var. Aynı zamanda dikkat gerektiren çok fazla da detay var. Ama bu detaylar doğal detaylar. İşte profesyoneller tarafından oluşturulmuş detaylar değiller. Çocuk battaniyeyi sırtına takar, uçtuğunu hayal eder ve uçar. Ya da doktorculuk oynar, doktor olur. Ya da halının üzerinde kumanda sürükler, o araba olur onun için. Sanatçı için de öyle. Bir malzeme alır, şuradaki kütük olsun mesela. Onunla oynar ve artık o kütük olmaz. Çok da farklı değil. İkisi de yeni bir gerçeklik kurmakla alakalı.
Düzenli şeyler güzel olur. Yani simetriden de o yüzden hoşlanırız. Çünkü soyutu çağrıştırır. Soyut dediğimiz şey de var olmayan şey değildir. Zihinde var olan şeydir. Doğada olmayan.
Aslında çocukları da bir gün kur- çiçek kurutabiliriz. Biraz daha çiçekler çıktığı zaman bahçedeki.
Hı hı.
Çocuklarla çalışmaya aslında on altı yaşında e, gönüllü olarak burada başladım. İngiltere'ye gittiğim zaman da dedim ki hani bu işi ben zaten yapıyorum ve hoşuma da gidiyor. E, neden ben bunu gerçekten okumayayım, neden bunu bir mesleğe dönüştürmeyeyim diye. Orada okuduktan sonra ve belli başlı kreşlerde çalıştıktan sonra tekrar Türkiye'ye dönmek istedim. Çünkü burada çocuklar çok maalesef ezberci bir sistemin içerisinde büyüyorlar ve birazcık bu işi değiştirebilirsem ufacık da olsa bunun beni çok mutlu edeceğini düşündüm ve buraya geldim ve gerçekten öyle oldu. yedi yıldır aslında çocuklarla birlikte çalışıyorum ve her gün yeni bir şey öğreniyor insan. En güzel yanı da o.
Boya mı? Boya burada var.
Çocukların yaptığı şey sanat mı? Bir küratör için olmayabilir. Ama onun için olur. Önemli olan da odur zaten. Biz sanatın bu kısmını kullanıyoruz. Daha ehlileştiren tarafını kullanıyoruz.
Bunun içerisinde her şey var. Motor becerilerinin gelişmesi de var, duygusal gelişimleri de var, sosyal becerilerinin gelişmesi de var. Çünkü aslında kendileri minik toplumlar oluşturuyorlar burada gruplarda.
Bir de şöyle yap.
Yani toplumsallaşma sadece tek bir topluma adapte olmayla ilgili değildir. Kendileri sağlıklı bir şekilde toplum oluşturmalarını bekliyoruz onlardan.
Bu çiçekleri al hatta bu fırçayı benim.
Mira da ellerini kullanıyor boyamak için. Sanırım çiçeklerle ilgilenmedi. Çocukların kısıtlandırılmadan, sınırlandırılmadan sen istediğini yapabilirsin. Özgürsün, istediğini yap. Yeter ki yap. Çünkü bu alanda bir bireyler. Burası onların alanı.
Büyüdükçe kalıplara sıkı sıkıya sarılıyoruz ya. Çocuklarda bu biraz daha az. O yüzden bir şeyi daha yaratıcı kullanabiliyorlar. Hiç bakmadığımız bir yönden bakmamızı sağlayabiliyor.
Çiçek yapıyorum.
En büyük engelleri yetişkinler aslında çocukların. Özgür olduklarında çok çabuk iyileşiyorlar ama. Daha çok yetişkinler kendi kaygılarını çocuklara aşılıyorlar. Ee, bu da yetişkinlerin aslında kendi derdi. Çocukların derdi değil.
Fakat yaşadığımız toplum çok daha keskin, çok daha kalıp bir toplum. Çocuk topluma baktığı zaman, karşısına çıkan seçeneklere baktığı zaman bunların dışında da ben kendime bir yer var edebilirim hissiyatının oluşması.
Fırça.
Fırça. Peki mavi ile sarıyı karıştırınca ne olmuştu? Bu hangi renk? Evet, aferin. Yeşil oldu değil mi?
Hata yapmaktan korkuyor çocuklar. O yüzden aşılanan o mükemmeliyetçilik yüzünden çocuklar sıkıntıya düşebiliyor. Silme, hatan kalsın orada. Çünkü o bizim düşünüş şeklimizi, araştırma şeklimizi, yolumuzu, o çizgiye ulaşana kadar geldiğimiz yolları, nerelerden geçtiğimizi, sürecimizi gösteriyor. Önemli olan o. Birden pat diye doğru yerde bulunamayız. Yürümemiz lazım.
Çocukların bahçede açık alanda öğrendikleri bilimsel bir gerçek. Hem daha özgür hissediyorlar kendilerini çünkü bir dört duvar sıkışmışlığı yok. Sorumluluk hissiyatları da oluşuyor. Mesela bir çiçeğe basmamaları gerektiğini, çünkü o çiçeğin önümüzdeki hafta biraz daha büyüyeceğini. Yıkayalım mı bunları? Hadi yıkayalım.
Gözlem. Çocuklar çok gözlem yapar. Ve gözlemlediği şey bahsettiğim şey. Değişimi, dönüşümü. Sabit değil. Çünkü hiçbir şey sabit değil. Bizim yaşadığımız evrende. Belki sabit olan evren vardır.
Çoğu Avrupa ülkesinde yapılan araştırmalara göre iki yaşa kadar sosyal medya kullanımının başladığı. Sosyal medyadan kastım YouTube'u da içeriyor tabii ki. Çocuğun özellikle bu alanlarda bir meta haline dönüşmesi ve kendini ön plana çıkarması tamamen görüntüsüyle ve aslında yine bir ambalaj yaratarak ve çocuk bunu çok küçük yaşlarda fark ediyor aslında. Bu onların oyunlarına yansıyor, yaptıkları resimlere yansıyor. Çünkü gerçek hayattan ziyade orada var olmaya başlıyorlar. Ama bu sefer gerçek hayatta karşılaştıkları problemleri aşacakları yer olan oyun ve sanat gibi şeylerden uzaklaşmaya başlıyorlar. O açıdan büyük bir sorun. Eğer üzerinde kurumuş çiçek kalırsa ana bitki oraya enerji vermeye devam ediyor ve daha az çiçek açıyor. Bitki yeteri kadar gelişmiyor. Aynı zamanda bir savunma mekanizması olarak hani sürekli bir şeyler koparıldığı zaman bitki sürekli aslında kendini <laughs> kurtarmak için, korumak için daha fazla patlamaya devam ediyor. Sosyal medyanın çocuklar üzerinde aynı zamanda şöyle bir etkisi de var. Özellikle kız çocuklarında hani bunu çok net gözlemleyebiliyoruz. Tüketim kültürünü olabildiğince küçük yaşlara düşürmek için aslında sosyal medya bir araç. Kız çocuklarının daha sekiz ve on iki yaş arasında böyle kaygıları olmaması gerekirken gerek giyimleri konusunda, bedenleri konusunda çok fazla ön yargıya kapıldıkları, bazı anksiyeteler yaşadıklarını görebiliyoruz.
Aslında buradaki sorun çocukların çocukluktan bir an önce çıkıp birer tüketici olmasıyla alakalı bir durum.
Yani sosyal medyada bunu çok hızlandırmaya başladı. Bunun önüne geçilebilir mi? Ben pek emin değilim açıkçası.
Ee, şu anda sekiz on yaş grubunun felsefe sorularını hazırlıyorum. Bazı hızlıca cevap verebilecekleri, farklı düşünmelerini sağlayacak sorular. Mesela mutluluğu veya öfkeyi kontrol edebilir misin? Zaman gerçek mi? Mutluluğu satın alabilir misin? <laughs> Mutsuzluğu kontrol etmek gibi bir şey olabilir mi acaba? Cevaplarını merak ediyorum.
Sanat ile gelişim süreci ismini vermemizin nedeni o. Bu bir süreç, sonuç değil. Sanatın hem düşünsel hem de eylemsel yanı vardır ya. Yani hem iş üretirken süreç içinde kendimizi üretiriz, hem de ürettiğimiz iş üzerinden, sonuç üzerinden tekrar kendimizi yeni bir üretime tabi tutabiliriz. Ve bu üretim bizle alakalı, birey ve toplumla alakalı. Evet, haydi masamıza geçelim.
Orada mı yapacağız?
Evet, dersimizi orada yapacağız. O halde etkinliğe başlayalım mı?
Her cevap verebilirsiniz. İstediğiniz kadar saçmalayabilirsiniz.
Iıı, saçmalamak benim işim.
Özgürsünüz, tamam mıdır? Hani yes, süpersin.
<laughs> Süper.
Tamam.
Evet, doğru bir cevap yok. O yüzden yanlış cevap da veremezsiniz. Siz ne diyorsanız o. Sorayım mı? Hangi hayvan daha iyi bir marangoz olurdu?
Ben
Yılan mı, kedi mi?
Bence kedi.
Sence kedi. Neden?
Patileri var. Yılanın yok.
Hmm. Sizce bir kaplan otobüsle mi daha rahat eder yoksa gemiyle mi?
Belki kaplan sudan korkuyor olabilir. Yani suda
Hmm.
Doğru.
yaşayan bir hayvan değil, alışık olmayabilir.
Farklı bir bakış açısı.
Hadi tosunum hadi.
<laughs> Yaparsın, yaparsın diye. Sizce bir adada, adaya düştüğünde terzi mi daha iyi yaşar yoksa doktor mu?
Hmm, terzi bence, çünkü kıyafetler yapabilir.
Ya doktor dikiş dikmeyi biliyorsa? Ay soru eksik.
<laughs> Evet.
Neden farklı?
Öfkeyi kontrol edebilir misiniz?
Eh, bilirim birazcık.
Kişiye bağlı.
Evet.
Değer.
Evet, çok hoş bir davranış değil galiba.
Okay.
Biz bu, bu atölyede dövmeyi sevmiyoruz, dövülmeyi de sevmiyoruz, dövmeyi de sevmiyoruz.
Ama ne yapayım, kızdırıyor. Ben de ona yardım ettiğinde bir teşekkür bile etmediğinde çok bazen sinirlenebiliyorum.
Duygularımına göre.
Mutsuzluğu kontrol edebilir misiniz?
Edebilirim. Çünkü yani böyle istediğin zaman mutlu, mutlu olup istediğin zaman da mutsuz olabilirsin mesela.
Hı hı.
E, mutsuz olduğun zaman bir anda e, güzel şeyler düşünüp e, kendini mutlu, e, mutlu edebilirsin.
Anlıyorum.
O yüzden bence e, kontrol edilebilir bir şey. Ben mutsuzluğu seviyorum. Yani mutsuz olunca mutlu oluyorum.
Wow.
Aslında mutsuz olunca mutlu oluyorum.
Getirdik.
Bazen çok mutlu oluruz, bazen de mutsuz oluruz. Ama bizim buradaki sorumuz kontrol edebilir miyiz? <laughs> Bugün sadece onu sormuş oldum.
Hayır.
Evet. Mutluluğu satın alabilir misiniz?
Hayır. Yok.
Bir buçuk porsiyon mutluluk alamaz mıyız mesela? Gittik.
Hayır.
E, güzelmiş.
Çünkü onlar bizim içimizde zaten var.
Hı hı.
Evet, almamıza hiç gerek yok. Yani canlı olan her şeyde var.
Hı hı. Tamam.
Elimizde hiç mutluluk kalmadı yazacağım.
Ben sürpriz yapacağım.
<laughs> Elimizde hiç mutluluk kalmadı. Zaman gerçek midir?
Gerçek.
Çünkü gerçek.
Bence yine adı zaman olan bir şey yok. Onu insanlar koymuş ama yani şu an geçen bir süre var.
Bu örtü neden var ki? Masa niçin var ki?
Demek ki zaman değişimle ilgili bir şey galiba, değil mi?
Evet.
Mesela ben bir tohum diktim. Sonra onun büyüdüğünü gördüm.
Fiskiye, fıskiye, fis,
Atla mı gittiniz?
Atla. <laughs> Evet.
fiskiye ile fıs, fıskiye veya fiskiye ile su.
Fıskiye.
Süper. Bazen bazı şeyler az zaman ister, bazı şeyler de çok zaman ister. Sakın acele etme bir şey için, olur mu?
Tamam. İyiyim.
Süper. Soruların kendisini çizdiniz bugün. Garip bir şekilde herkes aynı şekilde <laughs> onu yaptı. Cevabı değil yani, sorunun kendisini çizdi. Teşekkürler.
İyi günler, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık.
Çocuklarla çalışmak aslında bir nevi bir kaosun içinde <laughs> düzen bulmak gibi bir şey. Ve biz insanlık olarak entropiden çok besleniyoruz.
Çocuk yetiştirmek kaosta bir düzen yaratma mı? E biraz da öyle galiba. O kendi yolunu buluyor. Yani şu yoldan yürü değil yani olay. Yol adım attığın yerdir. Yolu bulmak için yürü. E o yolda bir düzendir tüm karmaşanın içinde. Etrafına baktığınızda kaos. Ama sonuçta bir düzeni bulacaktır kendisi de.
Normalde Bodrum'a ilk indiğimizde motoru önce bir Tayfun'un annesinin dükkanına bırakırız. Gelincik kafe diyoruz <laughs> buraya artık. Otururuz hep birlikte bir kahve içeriz, muhabbet ederiz.
Bir de gidersek buradan kitaplar alıyoruz hocaların yanına.
Hı hı.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Tayfun.
Nedir hocam bu merhaba hocam?
ODTÜ, Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Orada bir gelenek vardır. Herkes birbirine hocam diye seslenir. Barış demek. Nedir bu merhaba hocam Tayfun? Biz ne yapıyoruz?
Ne paylaşıyoruz, başka bir şey yapmıyoruz aslında.
Hiçbir işe yaramayan bir şey.
Aynen, hiçbir işe yaramayan bir boş iş. Ki dünyayı boş işler, hiçbir işe yaramayan işler dönüştürmüş ve değiştirmiş.
Bu söylediğin Ali Hoca'yı getiriyor aklıma, Ali Nesin'i. Diyor ki matematik diyor hiçbir işe yaramaz diyor. Sonra da diyor ki hiçbir işe yaramayan bir şey her işe yarar diyor.
Evet.
<laughs>
Yani şey vardır ya, Türk deyişidir, o çok güzeldir o. Misafir misafiri sevmez, ev sahibi hiç ikisini de sevmez diye. <laughs>
Güzelmiş ha.
Yani biz şimdi ev sahibi olduğumuz için.
Çocuklara mesleki bir sanat eğitimi verilmemeli. Mesleki bir eğitim verilmemeli çünkü. O yetişkinler için olan bir şey.
Sanat ve oyun tabii ki aynı değil. Fakat özellikle çocuklar için ikisi de günlük hayatta karşılaştıkları problemleri aşmanın bir yolu. Oyunda da bunu yapıyorlar, sanatta da bunu yapıyorlar. Ve ikisi de aslında birbirinden faydalanan iki alan.
Birazcık sallaman lazım.
Shake, shake, shake.
Çocuklarla iletişim kurunca insan, insanları daha çok seviyor. En büyük faydası sanırım bu. Bir diğeri de gelecek için bir şeyler yapabildiğini hissediyor insan. Bu tohum atmakla alakalı bir şey. Burada amaç şey, yaşam. Yani yaşamdan yana yer almak.
Çocuk sahibi olduğunuz zaman evin içinde devamlı aslında kendi aynanızla birliktesinizdir. Çünkü kendi çocukluğunuzda yaşamış olduğunuz belki travmalar, belki yetiştirilme tarzınız, şu an olduğunuz insan. O yüzden insanlar hep diyor, çocuğunuz olduğu zaman işte çok kolay olacak sizin için. Aslında o kısmı da var. Hayır, olmayacak. Beklemek, doğru anı beklemek ama doğru an var mı? Öyle bir şey de var.
Net olarak söyleyebileceğim şey işte doktor olsun, mühendis olsun değil de iyi bir insan olsun, mutlu olsun, sevgi dolu olsun yeterli bence. Başarılı olur zaten. Zaten bunu başarmaya çalışıyoruz hepimiz.